Batarya yok. Batarya buldunuz mu?
Batarya mı arıyorsun? Tamam dur getiriyorum bataryayı.
Ha. Hadi getir.
Al sana batarya.
Aldın mı? Hadi yakalım.
Ay ya yakma. Korkarım. Yanarım.
Ona değil lan, ona değil batarya. <laughs> He, bataryayı şeye, fareye sokacaksın kanka.
Ha bunu takmayacak mıydın?
Sok fareye bataryayı.
Oo.
Bana öyle bir şey de.
Bu ne lan? Ya var ya ben bittim ya.
Bir tane tutacak.
Bak buradan çıkmam dedim.
<laughs> Buradan çıkmam diyor adam ya.
Ben buradan çıkarsam beni döverler.
Ya ne bağırıyorsun orospu çocuğu?
Oğlum sağ tıkla şey yapabiliyorsunuz, dondurabiliyorsunuz onu. Bir tane şey alayım.
Ay s**eyim, nerede lan bu?
Bilmiyorum kanka da ben
Koşuyor yukarıda dedi önümüze çıkacak.
fare arıyorum. Ama abi yukarıda fare vardı. Bulmuştum ben odayı ya. Orada bir yerde de.
Gel lan orospu. Daha geliyor gel ananı sikeyim geliyor dedi.
Tek tarafta. Bir dakika ben
Dur dur dur.
nerede görmüştüm o odayı ya?
Yine mi öldü lan o?
Yine mi öldü? Aa, batarya burada.
Görmüyorum ama onu sikti galiba.
Ne oluyor oğlum, bu ses ne?
Yakınlarda vardı.
Burada bir ses var ama. Odayı bulamadım ya. Daha önce bulduğum odayı bulamadım abi.
Ne hangi odayı arıyorsun?
Yakalandı mı yine? Oğlum o farenin olduğu bir oda vardı ya. Çok büyük lan burası.
Lan lan geliyor.
Lan lan hayır. Tut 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 bir. Hah tamam, kaç kaç şimdi, kaç kaç kaç. Kaç.
Alt kata in, alt kata in. Geliyor orospu çocuğu geliyor.
Kaç kaç.
Geliyor.
Gelmiyor gelmiyor artık.
Tamam.
Şey nerede?
Götüne sok.
Quaresma nerede?
Bu alt kata kaçtı herhalde ya.
Şurada şeyin arkasında mı saklanıyor? Ne yapıyor?
Allah. Allah'ım ne olur ölmeyeyim.
<laughs> Adam saklanıyor ya.
Allah'ım ne olur. Allah'ım. Lan ne oluyor?
Oğlum gel lan gel, bir şey yok gel.
Hadi döverim uğraşmak.
Yok ben konuştum onunla, bir şey yapmayacak.
Allah.
Gel konuştum ben.
Ben bir şey indirdim.
Konuştum konuştum. Bir şey yapmayacakmış. Tamam.
Ya beni döver ama ya.
Yok yok bir şey yapmayacakmış kanka. Bir de hayvan gibi şeyim var. Fenerim var kanka, sıkıntı yok. Ya şu yukarı çıkıp şeyi almam lazım benim ya.
Yakalarsa görürsün. Biri geliyor. Dur. Geliyor mu? Geliyor işte dedim.
Ya gelsin ne yapacak amına.
Bak şurada batarya var,
Öyle.
Dedi gel alt kata fare aramaya.
unutmayın. Ya şurada.
Heh.
Geldi işte.
Lan ben burada o şeyi bulacağım.
Gel gel alt kat alt.
Heh. Buradaydı ya. Ha sen buradan aldın fareyi. Buradan almış ki adam fareyi. Başka fare yok.
Bulabildin mi?
Sen buradan almışsın kanka fareyi.
Ne olur bu var ya Allah.
Ne düştü buradan?
Diyorum. Al 60 var.
Bunun içinden fare falan çıkmıyor mu?
Ne lan? Alt katta fare vardır, gel arayak.
Aha, aha! Bak. Bekle. Alacağım şimdi.
Ah ah nasıl alıyoruz?
Batarya bulsanıza.
Ha gel.
E. Tamam aldın mı? Tamam süper. Şimdi aşağı ineceğiz yine yakacağız.
Tabağı al, tabağı al, tabağı al, tabağı.
Gel. Gelsenize. Ben de şunu alayım. Gelin aşağı. Neredesiniz oğlum? Hah. Hadi iniyoruz aşağı gelin.
Ben batarya var mı sende?
Bende var batarya. İndi mi Quaresma aşağı?
Güzel.
Batarya.
Selamlar, iyi yayınlar. Eyvallah. PSO Sports. Bu arada PSO Sports, sen şey misin?
Ya gel ben bunu kurtarıyorum ya.
Twitch'çi misin? PSO Sports deyince bana Twitch gibi geliyor da. Sanki bizim turnuva maçı senin Twitch'te mi yayınlandı? Evet. Haydi. Nerede? Fare nerede?
Getirdim getirdim.
Quaresma. Hah, tamam.
Getirdim.
Koy kanka fareyi.
<laughs>
Sen çek bari şeyi de.
Ben bunu çeksem ne olur?
İşte bu olur.
Ana kim şey yap ha.
Tamam.
Evet maç yayınlarını ben yapıyorum. Ah. Helal sana.
Tamam siz farelere getirin. Ben burada yakarım.
Ben maçı seyrettim. Gayet iyi şey yaptın ya. Spikerlik yaptın. Biz gerçi bayağı farklı yenildik de. Yapacak bir şey yok.
Şş, anlatma ne anlatıyorsun ya?
Adamlar da şeymiş. Ne denir? Ne oluyor oğlum? Lig birincisiymiş zaten. Şampiyon olmuşlar falan filan.
Altta mı üstte mi? Gel şunu bir indirek de.
Dur kanka şimdi
Gel gel.
geliyor. Ben de tutuyorum kanka. Hadi yürü.
Git push.
Lan lan yürü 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 yürü. Lan bu tarafa geçelim. Gel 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 gel, inme aşağı. Burada bakmadığımız yerler olabilir.
Yem vardı buralarda bir yerlerde.
Abi anahtar ben bayağı aldım da eminim anahtar. Dur bakayım K'ya basayım.
Yem buldum. Yem buldum diyorum.
Oo, buldun mu? Burayı açmış.
Batarya buldum.
Ha, batarya buldum da şimdi şey lazım. Rica ederim. Reis katılabilir miyim? Ya işte biz yarım saattir aradık dördüncüyü de aramıza Metax şimdi katılabilir mi oyun başlayınca? He, bilmiyorum. Sana şifreyi dur Metax oyun başlayınca katılabiliyorlar mı?
Yem buldum.
Galiba hayır.
Şifreyi yazsak şeye Twitch'e denesek şansımızı.
Başladığımız için izleyebilir ama galiba.
Şifreyi yazayım. Metarx şeyin ismi. Ne denir?
Lobby.
Lobi ismi.
Ben aşağı iniyorum.
Tamam.
Dede gel gel aşağı ineceğiz.
Kanka dur. Şey aldım. Sen fare bulabildin mi? Bulamadım. En aşağı mı ineceğiz?
Aşağıda vardır. Evet evet.
Oğlum geliyor bu yine. Lan bir yerden geliyor. Kapat kapıyı. Üf, boynum tutuluyor ya. Boynum ağrıyor abi ben kastınca kendimi ya. Yaşlılık işte, yapacak bir şey yok.
Gel gel.
Lan! Ha, karı sandım ya.
Bu amcık ne yapıyor burada?
Nerede? Aa, orada orada sesini duydum.
Aa dur dur.
Sesini duydum.
Şunu bir devirsene.
Ha, devireyim. E
Bunlar boşuna mı var amına?
e
Hiç çıkmadı.
sesi geldi.
Ben kuçu kuçu dedim.
Aa yok. Şunu alayım ben ya. Quaresma nerede?
Bu götten yiyordu.
Bir dakika şuralara bakalım.
Aa bir yer açtı.
Açtın mı? Hadi burada kesin vardır kanka.
Yem var burada, alacaksan al.
Ya yok, pili alırım ama. Dur. R'ye basalım. Bunu alalım. Şu bonusu alalım.
Bir şey daha buldum.
<coughs>
Bu amına kodum tavşan diyor. Fareleri. Nereye kayboldu?
Quaresma nereye gitti? Oğlum o adam harbiden aşağıda bekliyor mu lan korkudan? Bir kere yakalandı diye.
Ya bekliyordu.
Adam shell shock etkisi yarattı adamda ya. Bir kere yakalanmak. Yine mi?
Şimdi de biz soldan
Şuradan bir ses geliyordu. Bak. Şuradan bir sesler duydum ama.
yukarıda.
Yukarıda değil mi? Tut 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 tut.
Ya annesi gel buraya gelme.
Tut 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 tut.
Siktir git amına.
Tamam, kaç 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 kaç. Nerede oğlum ya? Fare kesin buralarda vardır ya.
Ağzına verdim bir tane.
%100 ya. İyi bak.
Aha bir şey var.
Nerede?
Ya orospunun da orada. Sen ne yapıyorsun burada?
Burada o zaman vardır. Aa, anahtar buldum. Ne? West Dorm. Aa, üst katta onu görmüştüm. Üst katta kesin buluruz kanka, gel. Ya Quaresma harbiden aşağıda mı bekliyor ya?
Gel.
Şaka gibi oğlum bu adam <laughs> niye bu kadar korkulmaz?
Xerox'tan daha fazla korku.
Kanka en üstteydi herhalde.
Orospu.
West Dorm West Dorm'un kapısı neredeydi?
Gel.
En üstte diye hatırlıyorum ben ya.
Bakalım.
Kanka burası değil, burası değil. En üst kat ya. Bundan bir üst kat daha var. Heh, aynen burada.
Burada bir şey var.
Lan ne oluyor? Sesler geliyor ama. Burada bir yerde bir kapı vardı.
Aa neresi? Ha.
Heh, gel.
Ha.
Gel burada fareyi yakala şimdi. Kesin olmak zorunda burada fare. Bak. Koy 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 koy. Heh.
Gel lan buraya.
Tamam. Batarya var.
Yakaladım.
Tamam hadi gidelim.
Yemi al dedi istersen ya da yok sonra alırım. Burayı unutma.
Kanka batarya var elinde.
Bu o Quaresma illaki bir yerden çıkar.
Batarya var elinde. Quaresma aşağıda bekliyor bizi abi. Adam çıkamıyor ki yukarı. Adam altına sıçtı lan. Bak bak şimdi bak bak.
Burada galiba.
Burada bulacağım yine adamı ya. Quaresma ne yapıyorsun kanka?
Burada ya. Bak izle.
Aa buraya gelmiş lan.
Vay orospu.
Ama bir şey yapmıyor. Yalnız biz bunu fareyi koyunca
Bak dede iyi izle, iyi izle.
Dede bak
bu bizi...
Tak.
yakalandığım zaman
Buraya fareyi koy bakayım. <laughs>
bir şey yapıyor mu?
Lan lan!
Benim orospu çocuğu.
Adam ne ara yaptın onu? Ne ara fare koydun? Kaç. Kaç kaç.
Onu basan amcık kim?
Kanka bu bir dakika. Player şeyi yapmadın değil mi?
Ben fareyi koymadım.
Bir dakika ben senin içinden geçebiliyor muyum? Ya yapacağın işi senin ya.
Dede. Dede beni sik dede. Dede.
Kanka hiçbir şey yapamaz. Kaç.
Görün dede. <laughs> Yakalanınca da böyle dersin.
Kaç. Fenerimiz var.
Allah belanı geliyor geliyor geliyor.
Şimdi diğer fareler
Arkamda mı?
Şöyle gel.
nerede?
Geliyor. Ha kaçtı kaçtı kaçtı.
Dolaşacağız.
Ne oluyor lan? Burada bir halt yoktu zaten herhalde değil mi? Ne oluyor lan? Anahtar falan var mı? Yok. Lan! Oha ya. Bunu birisini yakalamış belli bu. Ne yapıyorsun? Beyler. Lan ne zaman bastınız?
Ha, bana gitmiyor, onlara geliyor. Oğlum haber vereydiniz lan.
Dede yemek.
Tam hatunun dibindeydim siz yaptığınızda.
<laughs> Yemek var mı? Yemek var mı yemek?
Bir daha mı bastınız? Ha. Kanka yemek var elimde de fare var mı? Duyabiliyor musun sesimi? Aa birisi düşmüş lan. Ne ara düştünüz oğlum?
Ne yapıyorsun lan?
Ah. Terbiyesiz.
Dur dur. Medkit var mı?
Medkitleri görebilirsin sen.
Ya arkada geldi.
Nerede medkit?
Arkamdan geldi geldi yakaladı ya.
Nerede? Arkanda mı?
Şu an sana adam geliyor bak, adam geliyor.
Ya o gelmez kanka. Sana yere düştüğünde bir şey yapamaz sana. Burada medkit yok. Sen görebiliyorsun medkitleri.
Evet.
Nerede?
Belki ha yok, bende görünmüyor.
Oo, tak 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 tak.
Allah Allah. Görünmesi lazım ya.
O
Oğlum bu niye? Ha bu belli zamanlarda gaza geliyor değil mi bu abi? Menopoza girmiş ya. Yapacak bir şey yok.
Ben adamı öpüyordum.
ne yapayım? Oynamış. Orada vardı korkma.
En yukarıda vardı medkit. Gel çıkak gel.
Xerox bunu aldatmış bir kere. Aklına geldikçe deliriyor abi.
Kimi aldatmış? Ha doğru doğru.
Hadi lan. Aa karı konuşuyor aşağı bak.
Böyle olay yaşanmıştı.
Bunu eritelim be. Abi medkit bulamadım ben ya. Üst kata çıkalım ya.
Öyle dedi. Lan geliyor geliyor geliyor. Amına koyayım geliyor dur.
Nereye geliyor?
O tak tak.
İyi de oradan geçebileceğim mi? Ya
Gel gel bulacağım ben.
Aa aşağıda bir tane görünüyor, aşağıda bir tane görünüyor. Bak görünüyor tamam. Hadi Allah. Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
<laughs> aşağıda <laughs> fena şeyler dönüyor.
Abi Allah razı olsun. Yukarı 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 yukarı.
Kodum. Ya. Götüm attı ya. Aşağı indi sanmıştım ben o ya. Öldüm ben.
Oo, iki tane.
Yukarıdayım.
Burada bekle kaldıracağım seni.
Oğlum çok korktum lan, hiç beklemiyordum onu. Hayır bir de bir şey vardı Zedorf. Şunu söyleyeyim. Kapıyı ben açmadım biliyor musun? Kapıyı ben açmadım abi. Hatun açtı kapıyı tam kapının önündeyken.
Öldürmez değil mi şu an, sakin değil mi karı?
Arkadan önden. Karı ne lan? Kadın bay hanımefendi.
Ya bana ne ya, bayan işte.
Ben ne bileyim dede.
Buradayım beyler. Of.
Dede sen benim bütün hayatımı
Hayatımdan bir yıl daha kaybettim ya.
O zaman ölmüş sayılıyor.
<laughs> Aynen.
Dede gel artık şu bir tane fare bulalım yakak diye.
<laughs> Girmez olaydım ya demiş.
Ananın amı.
Olay.
Ananı amına koyayım.
Aa, tam sana mı denk geldi Oscar? <laughs> Bak aslında zararsız. Yani lan! Zararsız değil tabii tam olarak. Bazı zamanlar Xerox'u hatırlayıp deliriyor hatun.
Kaç kaç kaç.
Neredesin lan?
Dede gel şu kapıyı aç, sende vardır.
Bende bayağı bir anahtar var kanka, aç.
Vardır bu kapının anahtarı sende, ha, varmış.
Deviriyorum bunu. Var mı? Dur. Deviriyorum.
Benim elimde
Aha aha aha. Nereye gitti? Kapıyı kapatayım.
Gelin lan ipneler. Geldi bir tane.
Tamam, yakala onu.
Yakaladım. Dede medkit var, şurada da şey var. Aa, iki tane batarya var, alsana şunları.
<laughs> Haberat teşekkürler dedeye sahip çıktın için.
Batarya batarya.
Ha aldım. Tamam hadi gidelim.
İpne geliyor geliyor dur.
Buraya gelmemiştir herhalde. Sen önden git, ben bu sefer arkadan geleceğim.
Koyarıcı bana şey.
Ya, boynum ağrıdı ya. Abi bu oyunu oynarken hep kasılıyorum ben.
Amına koydum, ne oldu?
Aha yakaladı seni. <laughs> Oğlum faren düştü ama ya. Lan! Fare kaçtı ya. Sen bir fare buradan çıkma da burada illaki yakalarım seni. Gel, gel. Gel canım, gel, gel. Heh. Tamam. Batarya bir yerden buluruz. Ya bir şey unuttum ama hatırlamıyorum ya. Şimdi bir şey mi alacaktım? Medikit'te birisini mi kaldıracaktım? Neyse önemsiz herhalde.
Burada mı saklanıyorsun oğlum yine?
Ya abi şimdi bak dede.
<laughs> Ya burada saklanmak nedir ya? Ya of ya.
<laughs> Ama sen bir şey yap. Sen bir de korkuyorum.
Gel şey düştü ya, onu kaldıralım. Metax düştü.
Geliyorum adamı. Ne oldu?
Dede <laughs> mahvatın.
Bir şey mi var?
Kanka şifreyi yazdım ama tam girdin bağırdın abi.
Dede hadi gelsene. Dede boncuk teyze.
<laughs> Ayağa kalkmayayım ben zaten.
Dede.
Heh.
Dede boş ver chatimi. Kaldır adamı, adama kaldır.
Adamı kaldıracağım ha. Nerede oğlum? Şurada adam ya. Kaldıracağım kaldıracağım. Şey bulalım. Burada da fare var da.
Ya fare var fare.
Bir dakika kanka, hareket etme
Hayır
Ya bu arada
bir.
o benim yavrum, bırakın onu.
Hareket etme. Ben fare koydum aşağıda, bir batarya bulun.
Hani yakalamıyordu bu dede?
Yakalım.
Dede.
Ha.
Hani yakalamıyordu bu orospu çocuğu?
bilmiyorum, Allah belanı.
Oğlum şey bulun. Batarya bulun. Batarya. Aha burada.
Yakında yakında ya. Aa, batarya buldum buldum buldum.
Buldum.
Koş koş koş.
Tamam hadi in aşağı şimdi. Nerede şey? Hadi iniyoruz aşağı.
Yalanı sikeyim dede. Hani yakalamıyordu, altıma sıçtım.
<laughs> Oğlum ama yeteri kadar tutmadın o yüzden.
Dede şuna tutun şeye
Geliyor mu buraya? Geliyor olamaz canım.
Sen...
Aha yakaladı lan. Ya fare ondaydı ya.
Ah fare orospu.
Gel.
Ya hay büllüksüz ya.
Nereye de düştü o?
Nereye gittin amına? Geliyor geliyor.
Nereye götürüyorsun ya?
Fare ya, fareyi kaybettik.
Buldum buldum.
Tamam.
Arkanda. Ha.
Oğlum bu yakalanmadı mı bu adam? Bu karı niye bağırıyor hala?
Yakaladım. Gel.
Hadi hadi gel şunu bir yakalım da ondan sonra kaldırırız onu.
Baktım bir anda önüme tepelendi orospu. Varmış ki burada.
Ha dur o zaman, bekle bekle. Şimdi yenisini koy. O bittikten sonra, yandıktan sonra yenisini koy. Girme şimdi lan, yanacaksın. Heh tamam.
Yok bir şey olmaz. Yeni batarya bulmamız lazım.
Batarya bulursak koyarız.
Ah lan ölmüş.
Ha, ölmüş harbiden. Haberat beyler, adama webcam alalım, donate yat. <laughs> Ya Haberat o ayrı mesele. Webcam olayını 1000 takipçi de açacağım.
Bir dakika burada burada.
Ulan! Ya abi.
Bırak lan.
Ah.
Vay orospu çocuğu.
Ne diyordum ben ölmeden önce?
Dede bakar mısın? <laughs>
Şimdi Minecraft server'ı açacağız da.
Medkit nerede? Medkit nerede?
Discord'da hangi odadan?
Medkit nerede?
Hangi odadayız?
Dede. Dede.
Heh, söyle. Medkit nerede?
Medkit nerede?
Vallahi kanka. İkimiz de düşmüşüz bu arada.
Bir şey olmaz, ben hayattayım.
Quaresma'yla. Medkit hemen bak. Nerede biliyor musun? Bak bir üst katta.
Bilmiyorum.
Tam bak baktım ya. Tam benim üstüm. Benim hizamda bir üst katta. Okuyayım bakayım ne bağırdın. Ya beyler, Discord'da hangi odadayız? Sohbet de değiliz. Yayındayız.
Odada yayın sesi.
Kim gelmek istiyor? Samet mi gelmek istiyor?
Git. Kuş. Kuş. Eski git.
Kanka
Git. Ananı sikerim.
yayın sesi.
Kaç kaç kaç. Dede kaç lan, geliyor geliyor.
Lan sen beni ne zaman kaldırdın? Ne oluyor oğlum? Ki? Ya korktum abi ya. Arkamdan niye giriyorsun oğlum?
Gel gel, yemek bıraktım. Gel gel, fare buldum fare.
Ahmet hoş geldin aramıza.
Batarya buldun mu?
Batarya buldum. Sende fare var mı?
Tamam.
Ha, fare aşağıda var değil mi? Gel.
Artık var.
Tamam doğru. Neredeydi?
Bir tane daha bak artık gider.
Adamı kaldırsana ya.
Fare kaçar beni.
Quaresma'yı lan adama tut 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 şey tut. Fener tut. Kaç kaç geri kaç.
Yemem artık onu.
Gel hadi gel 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 gel. Çabuk çabuk çabuk. Kanka seni sonra alırız.
Dur, alırsın beni.
Yakalandın mı lan Metax? Haber at. Bir adet yetişkin best <laughs> kargoyla verilmiştir. Kanka zaten kalkmayacağım ben bu şeyden. Ne denir? Oturduğum koltuktan kalkmayacağım. Baksana şunlara. Beyler nerede medkitler?
Me, aa, ikisi de gelmişiz.
Nerede olduğunu söyleyin medkitleri.
Aynen yedik bu arada. Vallahi hiç bilmiyorum, görünmüyor.
Gözükmüyor mu? Gözükmesi lazım size ya. Bakayım etrafa da. Bu arada neyse bir şey almayayım zaten. Tutacağım medkit alınca. Şuraya bakayım. Burada var mı? Yok. Yapma ya, yapma ya. Aa bak buldum. Bir tane medkit buldum. Şimdi ilkini kaldırayım. İlk önüme geleni kaldıracağım.
Dede. <laughs> Ben size bakıyorum, sen adamı kaldır.
Dur dur bekle.
Bak orada önünde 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 bak bak bak. Ah.
Dur bekle. Önümde dur.
Kaldır bak, bir de şurada var, önünde var. Bak önünde var bak.
Nerede kanka? Sen al o zaman, iyileştir onu.
Bak bak burada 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 burada.
Burada fare var ya.
Kaldırıyorum ben. Koru beni.
Dur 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 dur. Fare nerede? Fare fare fare. Fare gördüm burada.
Evet dükkan işini amına koyayım.
Burada bir yerde fare sesi duydum. Aha burada burada.
Yukarıda yukarıda.
Al gel.
Bir tane fare buldum ya.
Gel farecik gel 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 gel.
Tavuk.
Şey batarya bulun, batarya.
Batarya vardı şu ileride.
Lan!
Karı geldi. Karı geldi.
Oğlum ben ama tuttum, işe yaramadı ya.
Sikeyim karı.
Ha şurada bak, şurada şey var kanka, bak al onu. Ben de şu fareyi ölmeden koyayım da aşağı.
Batarya.
Dede gelebilir miyim? Ya oyun içindeyken gelemiyorsunuz beyler.
Batarya ne olacak?
Bayağı da bir sordum ama ya. Gelecek olan var mı diye. Yaklaşık 10 kere falan sordum yani. 10 dakika boyunca. Batarya yok kanka ya. Ya batarya yok. Ama dur bakayım burada var mı bir şey? Aha var batarya. Vallahi buldum. Kaç oldu ya? 7.'yi yaktık. Hadi bakalım. Menopoza girdi yine. Ya lütfen ya. Yakın bir yerde olma ya. Ne oldu oğlum? Yukarıda bir şeyler oluyor. Bir sıkıntı var yukarıda. Ha yakalandı. Biri yakalandı da. Şurada şey bitti. Ya. <clears throat> Oyunu yeni aldık be. Kanka alamıyorum ki oyunun arasında. Keşke alabilsem. Şifreyi yazdım Twitch. Tekrar yazayım. Metax ismi şey. Lobinin ismi Metax. Şifre de bu. Ama giremiyorsun bildiğim kadarıyla. <clears throat> Ya bu ne? Bitecek mi bunlar peki? Fenerim bitti ya.
Oo dede ne yapıyorsunuz?
Xerox. Çok geç kaldın kanka.
Abi elektrik gitti bir türlü gelmedi biliyorsun değil mi?
DEVOUR oynuyoruz.
Ben bir daha bu oyuna girersem anamı
<laughs> Aa şey buldum lan dur.
başka demek.
Bir dakika bunu bulmuştum zaten lan dur.
Abi bensiz bir DEVOUR sarmamıştır bu arada eminim.
Fare bulmam lazım benim. Sarıyor lan. Aa var ya.
Harbi.
Sarıyor derken çok fena kasıldım ben ya.
Sarıyor mu?
Boynum ağrıdı ya. Bak boynumun ağrısı geçmişti yine başladı ya.
Abi bak ben varken gevşiyorsun abi. Gevşiyorsun ben varken.
Yalan mı abi?
Ne kanka?
Gel lan. Gel lan.
Ben varken gevşemiyorum mu abi?
Aynen kanka.
Rahatlıyorsun. Bebe Xerox'lar güldürüyor. Oh oh.
Aynen.
Ya dede. Peki ben Promix verebilir miyim kendime?
Hayır, veremezsin kendine Promix falan.
Başka başka dost.
Ama dede ben ciddiyim.
Ya git başımdan, bunlar ne ya? Lan!
Hah, dede götten aldı.
Burası
Dede kaç var yaktınız?
kaç tane var oğlum bunlardan ya?
Bir de yarrağı yiyeceğin adam sana geliyor.
Oğlum siz bir dakika, siz öldünüz mü ikiniz de? Hadi. Ya.
Hedef düştü altına.
<laughs> Salak dede.
<laughs>
31.
Of.
Yiğit ben daha bu oyunu oynamıyorum.
Bitti, kaybetmedik mi oğlum zaten ya? Üçümüz de öldük işte ya.
Oynamam zaten dedi orospu çocuk sadece beni kovalıyor.
Zaten bitti Quex. Bitti, kaybettik yani. Bunun neden devam ettiğini anlamadım. Bu ekran niye duruyor burada?
Oo, ben alt F4 attım.
Uf. Ha, sen Alt F4 attığın için.
Hayır hayır.
<laughs> Neyse beyler, bugünkü yayını sonlandırıyoruz. Teşekkürler herkese.
Xerox'un da amına koyayım burada.
Burada Quexi'ye de teşekkürler.
<laughs>
Kanal Sadakat ödüllerinden bu oyunu seçti.
Kim o ya? Bana onun ismini versene, zorla oyun oynatıyor bize.
Arkadaşlar yarın tüm gün buradayım. Eğer Minecraft server için bugün parayı kalan 60 lirayı toplayabilirsek yarın hayvan gibi Minecraft Medeniyetler Roleplay'e başlayacağız ama <sighs> yani bilemiyorum. Olmadı, yine aynı şekilde takılırız. Şey alanlar var. Kanal Sadakat ödüllerinden dedenin oynamak istemediği oyunu oynat alanlar var. Bir kişi Barbie giydirmece seçecekmiş. Diğerini ne seçecek bilmiyorum. Aynen quiz. Evet. İyi geceler beyler. Oyunla kalın.